Merhaba, ben Elif. Instagram hesabımla elifelifce yirminci Ankara Kitap Fuarı'ndan edindiğim kitaplar videosuyla karşınızdayım. Halbuki bir önceki videoda kitap fuarından bahsetmiş fakat fuara pek de gitmek istemediğimi, <laughs> hatta gitmeyeceğimi dile getirmiştim ama kitaplar söz konusu oldu mu kendimle çelişebiliyorum ve dün akşam kızımla birlikte iş çıkışı buluşup fuara gittik. İşte hafta içiydi. Akşam saatleriydi. O yüzden fuar oldukça sakindi. Rahat rahat gezdik. Ama şöyle bir şey oldu. Eve geldikten bir saat kadar sonra Ankara'da bayağı bir yağmur yağdı ve ne yazık ki fuar alanı da bu yağıştan etkilenmiş. Geçmiş olsun e, diyorum. E, bugün bir sorun yokmuş. Fuarda devam ediyor. Bu gitmeniz için engel değil ama böyle bir bilgiyi de e, eklemek istedim. Şimdi kitap fuarından geçen senelere oranla oldukça az kitap aldım. Bunun en büyük sebebi her şeyde olduğu gibi kitap fiyatlarının da pahalı olması. Gerçekten bazen inanamadım söylenen fiyatlara ki bu piyasayı iyi kötü bildiğim halde. Niye şaşırıyorsam onu da bilmiyorum. Temel ihtiyaçlarımız bile oldukça pahalı malum. Fakat e, ikinci sebebi evde bir T V değişikliği yaptık. Salondaki T V'yi büyüttük. O yüzden de bu arkamda görmüş olduğunuz kitaplığı bu odaya taşıdık. Hatta bugün de üst rafları alıp çok şükür monte ettik. İki haftadır bu işle uğraşıyoruz. Evcek bayağı bunaldık ki biz yaklaşık üç dört yıl önce büyük bir tadilat yaptık evde. Bir ay kadar evden uzakta iç ve dış tesisat bile değişti. Bu kadar zorlanmamıştım. Kitap yerleştirme işi de tabii ki en ağırlıklı olarak bana düştü. O yüzden de çok bunaldım. Yani biraz azaltmak istedim. Hani biraz daha düzenli olsun. Ek bir kitaplık almadan bu işi nasıl halledilir yoğunlaştım. Fakat e, istediğim gibi olmadı. Hatta daha önce burada duran iki tane kitaplığın bir tanesini tekrar getirdim. Onları kaldırmak istedim. Çünkü gerçekten açık kitaplıktan pek hoşlanmıyorum. E, yani cam mekanlı kitaplık benim için daha uygun. Fakat e, beceremedim. Oraya da tekrar e, bu Ikea'nın kitaplığından almak da istemedim. O yüzden tekrar o kitaplığı getirdim falan. Salonda T V ünitesinin altına yerleştirdim bazı kitapları. Nitekim bayağı zorlandım. O yüzden de artık biraz kitap almasam iyi olur dediğim halde kitap fuarına gidip yine bir sürü kitap almış oldum. Neyse, şimdi kitap fuarından edindiğim kitaplara dönecek olursak ilk olarak Doğu Batı Yayınları'nın standına uğradık. Zaten fuar alanına girdiğinizde sağ tarafta büyük bir standı var. Doğu Batı Yayınları Ankara'da olan bir yayın evi. O yüzden de ayrıca gurur duyuyorum. Çünkü Doğu Batı Yayınları'nın yayınladığı kitaplar akademik olmakla birlikte e, bayağı bir e, yelpazesi, yani roman da basıyor öyle söyleyeyim. Çevirileri de iyi, seviyorum. Ee, uzun süredir de yani dördüncü yılımıza girdik. Antik Yunan okuması yapıyoruz ve artık e, eserlerin hemen hemen hepsini bitirdik. Büyük ihtimalle de gelecek yıldan itibaren ya da bir sonraki yıldan itibaren Antik Roma dönemi eserlerini okumaya başlayacağız. E, nitekim de orada böyle e, okuyabileceğim bir şeyler var mı diye gittim. Tabii ki Antik Roma dönemi deyince de Seneca aklı geliyor. Seneca'nın da yeni Yıl, e, Çıldıran Herkül isimli eserini yayınlamış Doğu Batı Yayınları. Çevirisini Fafo Telatar, Evren Selen Dumlupınar yapmış. Bunu aldım. Bu arada kızım e, standın arkasında felsefe liseden felsefe öğretmenimle karşılaştım. Ve Doğu Batı Düşünce Dergisi'nin editörlüğünü de yapıyormuş kendisi aynı zamanda. Yücel e, Kayıran bu dergiyi alıp imzalattık. Yücel e, Kayıran'ın şiir kitapları var Yapı Kredi Yayınlarından. Hatta edinmiştim bir tanesini. O dönem imzalatmak için uğraşmıştım ama bir türlü denk gelip imzalatamamıştık. E, bu fuarda imzalatmak gibi bir durum söz konusu oldu. Doğu Batı'dan aldım. Bir Seneca'nın kitabı, bir de Doğu Batı Düşünce Dergisi oldu. Sağ olsunlar ayraçta vermişler. Ee, ikinci olarak, yani aslında ikinci olarak demeyeyim de artık elime ne geçerse sırasını e, çok da gözetmeden kitapları göstereceğim. E, kızım Nisa çocukluğundan beri TÜBİTAK kitaplarına bayılır. O standa gittik ve kendisine iki tane e, popüler bilim kitaplarından aldı. Bilgisayar ve Beyin. Başıma Yıldırım Düştü. Bu iki kitap kendisinin. Bir de gezerken Güney Kitap standı vardı. İstanbul'dan gelmişler anladığım kadarıyla. Oradan bez çanta aldım. Aslında böyle bir niyetim yoktu. Hatta TÜBİTAK'ın da bez çantaları vardı fakat edinmedik. Gerçekten bez çantalarımız oldukça fazla. Geçen senede, geçen sene en son gittiğim fuarda da sevgili Özlem'le birlikte Doğu Batı'dan iki tane şey almıştık. Bez çanta almıştık. Bu sefer de Luke'u görünce dayanamadım. Gilmore Girls'ün en sevdiğim karakterlerinden bir tanesi olan Luke'un bu çizimine bayıldım ve böyle bir bez çanta aldım. Yani bu sefer de bir bez çanta almış oldum fuardan. Sonra gerekli şeylere gittim. Gerekli şeylerden alacağım kitap, daha doğrusu manga belliydi. Okuduğum tek <laughs> manga olan Ev Erkeğinin Yolu'nun dokuzuncusu çıkmış.
Ve o yüzden de bu mangayı aldım. Çok seviyorum. Netflix'te de bilmeyenler için e, animesi var. Hatta böyle bir belgesel tadında yemek tarifleri, temizlik tiyoları olan e, bir dizi film tarzında da bir şey daha var. Sonra İş Bankası yayınlarına gittim. Aslında İş Bankası yayınlarından almak istediğim kitap Peri, e, Perili Ev'di. Bu editörlerle ilgili bir durumdan dolayı basılmış özel bir kitaptı ama bir türlü internette bulamadığım için alamamıştım. Artık İş Bankası yayınlarının kendi e, kitap evlerine de gidemiyorum. Ne yazık ki Bahçeli Evler'den çalışıyordum eskiden, şimdi çalışamıyordum ve sık sık yedinci Cadde'de bulunan e, İş Bankası yayınlarına gidiyordum ama artık gidemediğim için e, bir de fuardaki İş Bankası yayınlarına sorayım dedim. Fakat e, orada da yoktu. Ben de Hüseyin Rahmi Gürpınar'ın Pınar'ın Cadısını aldım. Aslında e, geçen videolarda da bahsetmiştim. Ceren Sungur'un okumalarından dolayı başka bir yayın evinden edinmiştim. Ama gözümde hep İş Bankası yayınlarının cadısındaydı. İnternette e, ciltlisi vardı ve çok pahalıydı. Açıkçası o yüzden almak istememiştim. Fakat bu sefer cadıyı görünce kaçırmak istemedim. Bu arada e, sinema filmi vizyona girdi Cadı'nın. En kısa sürede de izlemek istiyorum. Böylece cadımı da almış oldum. Sonra e, Modern Türk Edebiyat Klasikleri seçkisinden İş Bankası yayınlarından çıkan Leyla Erbil'in iki kitabını daha edindim. Tuhaf Bir Erkek ve Kalan. Tuhaf Bir Kadını okumuştum. Böylece iki kitabını daha edinmiş oldum. Sonra İthaki yayınlarına gittik. E, İthaki yayınlarında da işte Japon klasiklerini takip ediyorum. Suat Derviş'in yeni yeni gerçekten e, vefat ettiği halde her gün gün yüzüne çıkan e, kitaplar oluyor ve sağ olsun İthaki yayınları da Suat Derviş'in kitaplarını basmaya devam ediyor. Ee, onun o so, sordum. Sonra Antik Yunan uyarlaması yeni bir kitap basıldı mı diye sordum. Ee, ve Suat Derviş'in yeni bir kitabı daha yayımlanmış, Çamur. Ona edindim. Sonra Suat Derviş'ten Kara Kitabı aldım. Şimdi bende bütün kitapları var. Kara Kitap da vardı daha önce ama e, birine vermiştim. Sonra e, geri vermek istediğimde ona hediye etmek istemiştim. O yüzden Kara Kitap yoktu. E, ve e, bu da olsun diye bunu da aldım. üç kitap alma niyetiyle aldım. Çünkü üç kitap üzerine yüzde otuz beş indirim yapıyordu İthaki. Ve e, Japon klasiklerinden de yeni yayımlanan, çevirisini Ebru Sarıkaya'nın yaptığı Dört Boyutlu Adam isimli kitabı aldım. Genelde iki iki basıyorlardı ama bu sefer tek basılmış.
Sel Yayınları'na gittim. Ee, Baran vardı sağ olsun. Geçen fuarda da bize yardımcı olmuştu. Emine Acar'ın çevirisini Işık Ergüden'in yaptığı e, Onca Yoksulluk Varken onu tavsiye etti. Daha doğrusu gösterdi. Başka kitaplar da tavsiye etti ama e, ben bunu edinmek istedim. Biliyorsunuz Roman Gary ismiyle de e, tanınan bir yazar. Böyle farklı farklı hikayesi var. Ayrı isimlerle kitap yazmış. Sonra elli T L'lik kitaplardan da Lanet Takım, Bir Takım Bir Teknik Direktör, kırk dört gün, e, Türkçesini Kıvanç Koçak yapmış. Bunu da kızıma aldım. E, futbolla ilgili kitaplar, kurgu dışı, kurgulu kitaplar ediniyor. Böyle bir koleksiyon gibi bir şey var. O yüzden de Lanet Takımı'nı aldık. Sonra Türk Dil Kurumu'na gittim. Açıkçası e, fuarda Türk Dil Kurumu'ndan edinilen kitaplarla ilgili bir şeyler izlemiştim. E, şöyle bir göz attım. O kitapları bulamadım. Ama uzun süredir iyi bir sözlük istiyordum. Ve Türkçe sözlük aldım. Türk Dil Kurumu'ndan başka da bir şey almadım. Çok ağır. E, bu A'dan J'ye kadar olan, yani böyle ömürlük, torunlarıma falan kalır umuduyla ve K'den Z'ye sanırım üç yüz kaç liraydı fişini bilmiyorum ama yani üç yüz küsür liraya aldım. Küsuratını her ne kadar hatırlayamıyorsam da normalde bu iki cilt beş yüz küsür liraymış. Ee, yani yapısını da düşünülecek olursak gerçekten fiyatı uygun. Zaten Türk Dil Kurumu'ndan da edinmemin sebebi sözlükleri buydu. Ee, bir de tabii ki Tarih Kurumu'na, Türk Tarih Kurumu'na gittik. Ee, Roma tarihinin ana anahtarı birinci kısım Cumhuriyet Devri. Dediğim gibi Antik Roma ile ilgili bir takım okumalar yapacağız. Belki kaynak olur diye. E, fiyatı da çok uygundu açıkçası. Çok da içeriğine bakmadım. Kitabı da çok incelemedim. Böyle e, çevirisini ve e, hazırlamasını Sabahat Atlan yapmış. Dördüncü baskıymış bu arada. Bir de Ege ve Yunan Tarihi Arif Mü-, e, Müfit Mansel'in hazırlamış olduğu Ege ve Yunan tarihini edindim. Burada en çok hoşuma giden şeyler Yunan tarihinin orta çağı, çağ çağ ayırmış. Küpler, küplerin üzerindeki resimlerin anlamları falan. Atatürk ve Türk Kadın Haklarının Kazanılması, tarih boyunca Türk Kadının Hak ve Görevleri, Afet İnan tarafından hazırlanan bu kitabı da tabii ki görünce hemen aldım.
Medeni Bilgiler ve Mustafa Kemal Atatürk'ün el yazıları. Medeni Kanun'la da ilgili, hazırlanış süreciyle ilgili anladığım kadarıyla hazırlanan bir kitap. Böyle, bu kadar. Yani aldığım, edindiğim kitaplar bu kadar. Başka var mı bilmiyorum. Toplamda hesapladım. Ee, manga Bir ev erkeğinin yolunu peşin verdim. Diğerlerini kredi kartıyla aldım. Çünkü o anda e, post cihazları çalışmamıştı. bin seksen yedi lira falan gibi bir tutar bu gösterdiğim kitaplar. Evet, çayımı içeyim. Soğuk su yok. <laughs> Ben de sıcak çay içeyim. Öyle. Neyse, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.